Selamünaleyküm. Bugün sizlere sigara hakkında bilgilendirme yapacağım. Sigara bırakma eğitimleri veriyorum. Kursumuz 63 gün sürüyor. 63 gün sonunda eğer kişi gerçekten sigarayı bırakmak istiyorsa bunu eşi, annesi, çocuğu, evladı veya bir başkası için değil de kendisi için, sadece Allah rızası için bırakmak istiyorsa sigarayı bırakıyor arkadaşlar. Burada zaten eğitimde bunların detaylarına giriyor oluyorum. Peki sigarayı neden bırakmalıyız? Sigara ilk önce içerisinde uyuşturucu var. Bunu sigara içen herkesin mutlaka biliyor olması lazım. Uyuşturucu kullanıyorsunuz. Eser miktarda sigaranın içerisinde bağımlılık yapmamasının sebebi uyuşturucu olması. Bizler bir işe başlarken, bir eyleme başlarken mutlaka sessizlik yasasını uygulamalıyız. Sessizlik yasası nedir? Hayatımızda önemli kararlar alırken, bir işe başlarken, bir ev veya araba alacağımızda, ilişkiye başladığımızda, nişan veya evlilik süreçlerinde bunun gibi önemli kararlarda eğer sessiz kalırsak nazar değmez. Başkalarının nazar hakkı bize gelmez. Ve ikinci sessiz kalma sebebimiz de şeytana hak düşmez. Biz sessiz kaldığımız için en yakınımıza bile dahi dillendirmeden sadece kendi eylemlerimizle, yani vesveselerimiz azalır. Hak düşmez derken bundan bahsediyorum. Bu süreci daha kolay yönetebiliriz ve daha hızlı yönetebiliriz. Yani araya nifak girmeden. O yüzden her ne eylem yapılıyorsa mutlaka bu sessizlik yasasını hayatımızda uygularsak bakacaksınız ki daha konforlu, daha mutlu, daha huzurlu bir hayat yaşıyorsunuz. Aslında yaşadığınız bütün problemler insanın şu dilini tutamamasından kaynaklanıyor. Neden? Dilimizi tutamıyoruz, dedikodu yapıyoruz, üzerimize negatif ağır enerjiler yükleniyor. Karşımızdakinin negatif enerjisini biz kendi üzerimize çekiyoruz. Biz bakıyoruz, ağzımızda konuşuyoruz, yine kınama yapıyoruz. Kınamayınız, kınadığınız şey başınıza gelmedikçe ölmezsiniz hadisi şerifini uyguluyoruz hayatımızda. Dolayısıyla kınadığımız zaman bakın yine dilimizle, yine ağzımızı dilimizi tutmadığımız için her şey başımıza geliyor. Yani sessizlik yasası, eğer hayatınızda çok konuşan insanlar varsa, ki bunlar mutlaka işitseldir, sağ veya sol lob işitsel olabilir. Bunların hayatında ilk uygulaması gereken sessizlik yasasıdır. Yani bunu da başka eğitimlerde anlatıyorum nasıl yapılabileceğini ve kişinin karakterinin nasıl değiştiğini, aslında kendiyle nasıl yüzleşip nefsini nasıl tanıdığını ve nefsini nasıl ikna etme çabalarını eğitimlerde ve danışmanlıklarda anlatıyorum.
Size başlamadan önce sessizlik yasasından bahsettim. Peki öncelikle sessiz olacağız. Ailemize, hiç kimseye sigarayı bırakmak istediğimizi söylemeyeceğiz. Kendimize dahi, yani hiç sigarayı bırakmak aklımda bile yoktu deyip içmeye devam edebilirsiniz. Zaten eğitim süresince sigarayı içmeye devam ediyorsunuz. Hiçbir şekilde ben size demiyorum ki tamam artık sigarayı bıraktın, sigarayı azaltacaksın, şöyle yapacaksın, işte böyle yapacaksın demiyorum. Kişi kendi ikna olduğu zaman iknasıyla sigarayı bırakıyor arkadaşlar eğitimimizde. Eğer ikna olmazsanız zaten verdiğiniz ücreti ben size geri iade ediyorum. Sigarayı da bırakamayanlara da geri iade ediyorum. 63 gün sonunda baktık ki kişi sigarayı bırakamadı, sigaraya başladı. Ondan sonra onun da ücreti geri iade oluyor. Yani geri ücret iadeli bir sigara bırakma kursundan bahsediyorum size. Hayatta her işe başladığımızda sessizlik yasasını uygulayacağız. Ben sigarayı bırakacağım ama neden bırakacağım? Bunun için bir problemin olmaması gerekiyor değil mi hayatta? Yani hayatta yaşadığımız bütün problemler aslında iki yönü var. Bir tanesi gerçek yönü, bir tanesi de sahte yönü. Şimdi benim bir problemim var ve ben bu problemimi bir sahte materyalle bastırmak için uğraşıyorum. Acaba anlık hazlarım mı yüksek yoksa sürekli hazzım mı düşük? Bunlara bakıyor olacağız. Kişinin hayatında sigarayı keyif için mi içiyor yoksa bir derdi problem var, stresli mi iş hayatında? O stresi bastırmak için mi içiyor? Ya da zihni çok fazla çalışıyor ama onun haz olarak kullanabileceği tek bir şey var. O da sigara. Sigarayı bunun için mi içiyor? Onun yerine bir şey koyamıyor mu? Sigara krizlerini nasıl yönetebilir? Biz bu yönetimi nasıl sağlarız? Kendi nefsimizi <clears throat> bu konuda nasıl ikna ederiz? Ve sigarasız bir hayat nasıl? Ya insan sigara içtiğinde aslında kendisine zarar veriyor. Evet, ama daha çok etrafındakilere zarar veriyor. Bakın bu da bir kul hakkına giriyor. Çünkü kişinin ağzı sigara kokuyor. Eşinin yanına gidiyor, çocuğunun yanına gidiyor, komşularıyla, arkadaşlarıyla konuşuyor ve karşıdakiler bundan mesela rahatsız oluyor. Bu da bir kul hakkıdır. Ya da sigara içilen bir ortamda sigara içmeyen birisinin mecburen kaldığını düşünün. Üstü, başı, kıyafetleri, her yeri sigara kokuyor ve o kişinin de ciğerlerine sigara kokusu iniyor. Ne oluyor? Bu da kul hakkıdır. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünüyor olmak lazım. Diyeceksiniz ki bana bu kadar da değil yani, hani bunlara mı kaldık? Hocam ne söylüyorsunuz? Evet, bunları söylüyoruz. Çünkü yaptığımız her eylemin bir sonucu var ve bize her saniyenin, her salisenin hesabı sorulacaksa bunların da hesabı sorulacaktır. O yüzden sigara hem kendimize hem etrafımızdaki insanlara karşı gerçekleştirdiğimiz bir kul hakkıdır arkadaşlar.
Rabbimiz de ne diyor? Bana kul hakkıyla gelmeyin diyor. Biz tövbe ettiğimiz zaman günahlarımız eğer siliniyorsa buna da tövbe ediyor olmamız lazım. Tövbenin de ilk şartı nedir? Yaptığımız davranıştan vazgeçiyor olmamızdır. Tövbenin ilk şartı bu davranışı bir daha yapmıyor olmamızdır. Bunların hepsini, yani davranışlarımızı, irademizi nasıl güçlendireceğiz bu konuda, davranışlarımızda nasıl bir değişiklik yapmamız gerekiyor ve bunu nasıl kolaylıkla yapacağız? Adım adım, yavaş yavaş kendimizi, nefsimizi ikna ederek, mutmain olarak nasıl bir yol izleyeceğiz, strateji izleyeceğiz? Bunların hepsini danışmanlıklarda ve sigara bırakma eğitiminde anlatıyor olacağım. Bununla ilgili eğitim almak isteyenler varsa bana DM'den ulaşabilirler. Detaylı bilgileri orada paylaşacağım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.